Çalışma kağıdı 4'ün 8. sorusu. Şekilde verilen ABC üçgeninde A köşesi köşe DC boyunca, yani katlama çizgisi burasıymış. Böyle katlanmış, şu şekilde oluşmuş. Şöyle gösterelim. Şöyle katlanmış, oluşmuş. Yani burada şu parçalar aynı. Şunlar da aynı. Yani buraya tek çizgi dersek burada tek çizgi diyeceğiz. Evet. Sonra demiş ki 18'de var. Ha, bir de AB eşittir AC veriyor. Yani şununla şu eşit. O zaman bu da buna eşit. Yani üçü de aynı. Tek çizgiyi buraya koymayayım. Karışır. Tamam, onu bulduk. Şunlar da açıortay. Bu da açıortay. Yani şurası 36 ise şurası da 36. Rengi biraz açayım. Öyleyse 36, burası 36 olursa 18, 18 diye ikiye ayırmış. Tam açıortay yani. Şu da açıortay. Bu bir açıortay. Bakalım başka ne var elimizde bilgi olarak. ABC ikizkenar üçgendi. Taban açısı 36, 18, 46, 54. Burası da 54 o zaman taban açıları. 54, 54, 108. Öyleyse tepe açısı 72 yapacaktır. 54 derece, bu 18 derece. Tabi A açısıyla buradaki A aynı olduğu için burası da 72. Başka ne var elimizde? Şimdi şu da açıortaydı. Burada artık açıyı 18 ile 54 toplarsak şurası 72 yapar. Bunu başka. Burası demek ki neyi görüyoruz? Aslında ADC de ikizkenar üçgenmiş. Doğal olarak burası zaten katlama çizgisi açıortay olduğu için bu da 72. Yani sonunda ne görüyoruz? En son günün sonunda şunu görüyoruz. DAC, şuradaki DAC tabi ikizkenar üçgenmiş. İkizkenar üçgende açıortay yaki kuralınca neydi? Hem yükseklikti hem de kenar ortaydı. Şunlar iki çizgi olsun, semboller karışmasın. Yani sorduğu DE bölü EA aynı boydaymış. O halde oranı bunların 1 olacaktır. DE ile EA birbirine eşit.